Merhaba arkadaşlar, en verimli spawner yeri nasıl yaparsınız ve spawnerlar hakkında birkaç bilgi vereceğim sizlere. İlk önce spawnerlar hakkındaki bilgileri vereyim ben. Ee, X P bakımından önce bakalım. X P bakımından Guardian en iyisi. İskeletle pek arasında fark yok ee, X P açısından. Spawner arttıkça tabii bu fark da artar. Ama iskelet ucuz olduğu için eğer sadece X P olarak spawner kullanıyorsanız ben iskeleti tercih ederim yani. Ee, kaynak bakımından yani A F K bırakıp kaynaklarını kullanıp satıyorsanız en iyisi örümcek gelir başta. Çünkü örümceğin ipin tanesi altı kinas oldu. Örümcek bayağı değerli şu sıralar zaten. Yani gardiyandan daha çok kazandırıyor. Ama ipin piyasası düştüğünde gardiyan en değerlisi olacak. Sonra örümcek gelecek. Sonra zombi gelecek. En son ise iskelet gelecek. Kaynak bakımından. Yani kaynak olarak kasmak istiyorsanız şu an için sadece örümcek alın. Veya gardiyan alın. İkisinden birini alın yani. Örümceğin piyasası da düşebilir ama iplerin piyasası düştüğünde. Ee, şimdi verim konusunda konuşacağım sizlerle. Şu görmüş olduğunuz etrafın dört ikilik bir alan var. Bu yeşil alanlarda moblar spawnlanıyor. Yani bu alanları boş bırakacaksınız spawner'ınızı koyduğunuzda. Ee, direkt ölüyor biliyorum ama buraları blok koyarsanız verimi düşürür. O yüzden bu yeşil yerleri blok koymayın. Kırmızı yerlerde doğmuyor zaten. Yani ikinci olarak ise verim konusunda görüştür. Şöyle kendime bir spawner alayım elime. Yani şu kısımları mesela görmez. A F K bıraktığınız yerde A F K bıraktığınız yerde mutlaka alevlerin çıkmasına önem verin. Alevler çıkmıyorsa üretim yapmıyordur. Yani bu şekilde gözüküyorsa üretim yapmıyordur. A F K bıraktığınız noktada buna dikkat edeceksiniz yani. Ben sizin için bir claim'e en fazla yirmi sekiz tane spawner yerleştirebildim. Onları göstereceğim şimdi.
Bir claim'i en verimli şekilde nasıl yapabilirsiniz? Claim'in etrafını kapladınız. on altı yükseklik blok olsun öncelikle. Ondan sonra dört blok duvarlara, dört dört blok da aralarında olacak şekilde dört tane şöyle aşağıya doğru yedişer tane koyuyorsunuz. Buro-, buralara blok geliyor. <clears throat> Konuşamıyorum ya. Buralara blok geliyor. İstediğiniz bir blok koyun. İstediğiniz blokla kaplayın. Ben taş tuğla çok göz kapadığından dolayı biraz kuvars kullandım sadece. Ee, etrafın karanlık olması şart değil ama denemesini yapmadım. Normal Minecraft'ta ama denemesini yapmama gerek yok. Normal Minecraft'ta karanlık olması gerek. Titanium'da bu geçerli mi bilmiyorum ama karanlık yapın yani. Ee, mesela ben bunu bir blok daha aşağı yapsaydım şu en üsttekileri görmüyor mesela. Yanmıyor, görüyorsunuz. Yanmayan yerler üretim yapmıyordur. Buralar yansa bile A F K bıraktığınız noktalarda, e, hepsinin yanması gerek. Şu an barışçılda olduğu için şey zorluğa çevirdiğimizde hepsi üretimini yapıyor ve düşüyor. Tabi bunun bir önemi yok. Eğer oyunda yüksek spawnerlı birisini bulursam verimin önceki spawner odasıyla şimdiki spawner odasının veriminin nasıl arttığını gösterebilirim yani uygulamalı olarak. Bakacağım işte birileri varsa videosunu çekerim. Ee, tabii benim dediğim kurallara uyuyorsa verimde pek bir değişiklik olmaz. Oyunda göstereyim şimdi hem örümcek spawner'ın verimini hem de, e, üretim hızını. Titanyum'a geçtik. Ee, şimdi size üretim yapmadığını göstereceğim. Öteyi koyduğunuzda diyelim ki şuraya koydum. Bu kısımda bunlar yanmıyor, üretim yapmıyor demek oluyor. Tam tersini koyayım da. Çiftçiyi oraya çekemiyorum çünkü. Klavye mouse sesi biraz çok geliyor. Ee, yapabilecek bir şeyim yok. Telefondan kaydediyorum sesi. O yüzden dolayı, e, çok ses geliyor. Elimdeki imkanlar bu kadar yani. Şu an mesela yanmıyor, üretim yapmıyor demek oluyor. Ee, örümcekten göstereyim direkt. Guard'da çok seçenek var.
Sıfıra sıfır. Birkaç adım geleyim. Çiftçiyi şuraya çekeyim de tam olarak. Üretim yapacak artık. Mesela yanmaya başladı çünkü. Gördüğünüz gibi üretiyor. Yani demek istediğim, spawnerlarınızı koyarken A F K bırakacağınız yere mutlaka dikkat edin. Spawnerların yanması gerek. Ateşlerin çıkması gerek yani. Şimdi örümceğin üretim hızını göstereceğim. Bende de bayağı örümcek ipi vardı. Onları satacağım. yirmi dört kinası çıkmış, az değil yani. Ee, biraz üretsinler. Üretim hızını açayım ben. on iki K oldu. En kötü on K üretim yapıyor bir tanesi. Günlük iki yüz kırk K demek. Çünkü şu an yirmi dört kinas ipin tanesi. altı kinastan satıyordum ben. Önceleri altı kinastı çünkü en düşüğü. Biraz üretirse en fazla altmış K'ya kadar gördüm. Kaktüs var mı? Var bir de. yirmi dört K oldu. yirmi yedi K. Yani genelde sabit yirmi K'da oluyor. Arada altmış K'ya çıkıyor. otuz K'ya çıkıyor. otuz bir K şu an. Yani üretim hızı böyle yani anlayacağınız kadarıyla. Yani bayağı para kazandırıyor bu size. Yani sabit yirmi K'da sabit olarak, yani en düşük olarak yirmi K'da en fazla altmış K'ya kadar çıktığını gördüm iki spawner'da. Yani S S'leri de var altmış K'yı gördüğünde size atabilirim. Şu ipleri de gidip satacağım. Madem piyasası artmış. Bayağı kar demek bu iplerin hepsi. Ben yanlış mı gördüm? Bir daha bakayım ya.
Şu nokta olayları da eklendiği için yanlış görmüş olabilirim. <laughs> yirmi üç K. Şaka gibi ya. E çok süper. Ee, bu videoda da bu kadardı. Şunu da ekleyeyim. Bu videoda bu kadarlıktı. Şunu da yapayım. <laughs> Bu videoda bu kadarlıktı. Umarım anlatmak istediklerimi anlamışsınızdır. Ee, başka eksik bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Eksik bir şey varsa zaten yorumlarda veya açıklamada önemli olarak yazıyorum. Oradan yorumlarımı ve açıklamalarımı okursanız görebilirsiniz oradan. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.